Sitrik asit E üç yüz otuz ve potasyum metabisülfit E iki yüz yirmi dört ile ilgili sıkça sorulan sorular. Sitrik asit E üç yüz otuz ve potasyum metabisülfit E iki yüz yirmi dört kombinasyonunun avantajları nelerdir? Sitrik asit, potasyum metabisülfitin etkinliğini artıran önemli sinerjisttir. Sitrik asitin asidifikasyon etkisi ortamı potasyum metabisülfiti optimum pH aralığına getirir. Metal şelatlama özelliği, potasyum metabisülfitin katalitik oksidasyonunu önler. Sinerjistik antioksidan etki, enzimatik esmerleşmeyi güçlü şekilde inhibe eder. Sitrik asit döngüsü ile metabolik sinerjizm oluşur. Optimum kombinasyon, sitrik asit beş yüz ile bin ppm ve potasyum metabisülfit yüz ile iki yüz ppm'dir. Konserve meyve ve sebzelerde yaygın kullanım alanı bulur, pH tamponlama etkisi stabilitenin sürekliliğini sağlar. Maliyet etkinliği yüksek koruyucu sistemdir. Sitrik asit E üç yüz otuz ve potasyum metabisülfit E iki yüz yirmi dört ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.